Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, kıymetli Müslümanlar, sevgili İstanbul halkı, dün gece saatleri itibariyle Amerikan uçakları Suriye'de ve Irak'ta çeşitli mevzileri vurdular. Bombaladıkları yerlerin büyük bir çoğunluğu sivil yerleşim yerleriydi. Önemli bir kısmı da Suriye'de bugüne kadar üç yüz bine yakın sivil insanı katletmiş olan Esad rejimiyle savaşan muhalif grupların karargahlarıydı. Fakat onlar medyada her zaman Amerikan kurulduğu günden beri Amerikan emperyalizminin yalanlarını tekrar ettiler ve onlar korkunç teröristlerin karargahlarını vurduklarını iddia ettiler. Bugün Suriye'de vurulan karargah diye söyledikleri yerlerde sekiz tane bebek öldürüldü. elli beş kişi hayatını kaybetti ve bu elli beş kişinin içerisinde yaklaşık yirmi beş de Türkiye'li Müslüman bulunuyordu. Bu yirmi beş Türkiye'li Müslüman Esad'a karşı Suriye halkının yanında onurlu bir şekilde direnmek için giden insanlardı. Bir kısmı da yardım görevlileriydi. Ne yazık ki bunlar vahşi bir şekilde katledildiler. Şimdi bugün yaşadığımız bu katliam bir şeyi daha ortaya koymaktadır. Net bir şekilde ortaya koymaktadır. iki bin on bir yılından bu yana üç yıldır Suriye'de katil bir rejim kendi halkını, üç yüz bin insanını vahşi bir şekilde katletti. Birleşmiş Milletler kınamakla yetindi. Amerika, Batı, İngiltere, Fransa, İtalya gibi ülkeler bu vahşeti sadece kınamakla yetindiler. Evet, biz onlardan hiçbir zaman dün gece yaptıkları gibi bir emperyalist müdahale beklemiyorduk. Ama en azından Esad rejiminin bu şekilde desteklenmemesi gerektiğini söylüyorduk. Muhaliflere yönelik olan silah ambargosunun kaldırılmasını talep etmiştik. Fakat bunlardan hiçbirisi olmadı. Amerika her zamanki çirkin ve kirli yüzünü bir kez daha ortaya koydu ve Esad rejimini vurmak yerine Suriyeli muhalifleri ve Suriyeli sivilleri katletti. Bugünden itibaren Suriye'de ve Irak'ta vahşi bir şekilde yapılan bütün bu katliamların tek sorumlusu Amerika'nın başını çekmiş olduğu bu emperyalist ittifaktır. Biz bu kirli savaşa hayır diyoruz. Biz bu emperyalist saldırıya hayır diyoruz.
A B D Suriye'den defol! Katil!
A B D Suriye'den defol!
Dün gece en az elli beş kişi öldü ve bu gece havanın kararmasıyla beraber Körfez'den ve Erbil'den, çeşitli bölgelerden havalanan Amerikan ve Fransız uçakları yeniden Suriye'de ve Irak'ta pek çok sivil yerleşim yerini vurmaya devam edecek. Bu sivil yerleşim yerlerini vuranlar, bu caniler, bu katliamı yapan Amerikan emperyalistleri Halep'te, Humus'ta, İdlib'de, Bağdat'ta, Irak'ta yaşanan katliamın da tek sorumlusudur. Dün yaşanan bu vahşi katliam Suriye'nin mübarek devriminin, Suriye halkının onurlu direnişinin üzerinde bir karabasan gibi bazı hainlerin ve alçakların yalancılıklarını ifşa etmiş oldu. Onu emperyalizmin bir parçası olarak görmek isteyen, o şekilde gösteren medya kuruluşlarına da bir cevap oldu. Dün gece yaşanan katliamla ortaya konulan, dökülen tertemiz Müslüman kanları Suriye halkının iki bin on bir yılından beri sadece Esad rejimine karşı değil, aynı zamanda Amerikan emperyalizmine, İran sultasına, diktatörlüğüne ve Orta Doğu'daki Batı emperyalistlerinin uşakları olan işbirlikçi iktidarlara karşı da direndiğinin en açık kanıtı olmuştur.
Suriye cihadı onurumuzdur. Suriye cihadı onurumuzdur.
Şimdi onlara sormak lazım. Bu devrimi karalamak için Amerikan emperyalizminin bir oyunu olduğunu, Orta Doğu'daki halk ayaklanmalarını bu emperyalizmin bir oyunu olduğunu söyleyenlere sormak lazım. Bugüne kadar Amerikan emperyalizminin karşısında konuştuğunu iddia eden bu kişilere sormak lazım. Dün yapılan saldırıdan sonra hala kahrolsun Amerika diyebilecek misiniz?
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Bizler yıllardır emperyalizm yenilecek, İslami direniş kazanacak dedik. Söylediğimiz bu söz sadece kuru bir slogandan ibaret değildi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri önce Rusya diktatörlüğüne, daha sonra iki bin birden beri Afganistan'da Amerikan diktatörlüğüne, iki bin üçten beri Irak'ta Amerika'nın başını çektiği elli iki batılı ülkeye karşı direndik. Bu direniş hiçbir örgütün, hiçbir grubun ya da hiçbir aşırılık yanlısı grubun tek elinde değildir. Bu direniş Orta Doğu'nun ezilen mazlum halklarının, Müslüman halklarının bir direnişidir. Bunun böyle kabul edilmesi gerekir.
Yaşasın! Yaşasın küresel intifada! Yaşasın küresel intifada!
Suriye Halkıyla Dayanışma Platformu olarak Başta İstanbul Fatih Camii olmak üzere Türkiye'nin her yerinde cuma namazlarından sonra gıyabi cenaze namazları kılarak şehitlerimizi uğurlayacağız. Muhtemelen cuma gününe kadar çok daha fazla miktarda şehitler vermeye devam edeceğiz. Muhtemelen Suriyeli pek çok muhalif örgütün, Ahrar-ı Şam'ın, Liva-i Tevhid'in, Cephe-i Nusra'nın, pek çok hareketin karargahları vurulmaya devam edecek ve yüzlerce, binlerce sivil yine bu Amerikan saldırılarında yok edilecek, katledilecek. Ama bizler şunu unutmadan bir kez daha bütün dünyayı haykırarak söylüyoruz ki emperyalizm yenilecektir ve İslami direniş kazanacaktır. Emperyalizmi yıkacak yegane güç Orta Doğu halklarının kanlarında, damarlarında ve ruhlarında olan İslami direniştir.
Emperyalizm yenilecek, İslami direniş kazanacak.